Kuruyemişler sağlıklı atıştırmalıklar olarak bilinir değil mi? Protein dolu, lifli, kalbiniz için iyi yağlarla dolu. Peki ya size yıllardır severek yediğiniz bazı kuru yemişlerin aslında sağlığınıza sandığınızdan daha fazla zarar verdiğini söylesem? Özellikle altmış yaş üzeriysek vücudumuz bazı besinlere farklı tepkiler verir. Tıpkı gençliğimizdeki gibi olmayabilir. Yıllar içinde biriken küçük alışkanlıklar farkında olmadan bedenimizi yorabilir, hatta bazı kronik rahatsızlıkların tetikleyicisi olabilir. İşte bu yüzden sadece iyi niyetle yediğimiz bazı kuruyemişlerin aslında kan basıncımızı yükseltebildiğini, damarlarımızı tıkadığını, sindirim sistemimizi alt üst edebildiğini ve hatta beyin sağlığımızı olumsuz etkileyebildiğini bilmek çok önemli. Duyduğunuzda şaşıracaksınız ama severek tükettiğimiz bazı kuruyemişler yaşla birlikte yavaşlayan metabolizmamız ve değişen vücut kimyamız için hiç de uygun olmayabilir. Bu videoda yaşla birlikte metabolizmamızın, kan basıncımızın, sindirim sistemimizin ve hatta beyin sağlığımızın kuru yemiş tüketimimizden nasıl etkilendiğini derinlemesine inceleyeceğiz. Hangi kuru yemişlerden kesinlikle uzak durmanız gerektiğini ve bunun yerine hangi altın kuru yemişleri beslenmenize eklemeniz gerektiğini adım adım açıklayacağım. Bu bilgiler kuru yemişlere bakış açınızı tamamen değiştirecek. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgi bekliyor. Haydi gelin, sağlığımızı gizlice baltalayan o ilk kuru yemişlerle başlayalım. Şimdi sağlığımız için sandığımızdan daha zararlı olabilecek o ilk kuru yemiş kategorisine geçelim. Aşırı tuzlu ve çok kavrulmuş kuru yemişler. Özellikle ülkemizde çayın yanında sohbetlerin baş tacı olan tuzlu fındıklar, tuzlu yer fıstıkları, tuzlu bademler. Belki lezzetlidirler, evet, ama ne yazık ki bu tuz oranı özellikle altmış yaş üzerindeki bireyler için gerçek bir tehlike taşıyor. Vücudumuz yaşlandıkça sodyumu işleme kapasitesi azalır ve böbreklerimiz eskisi kadar verimli çalışamayabilir. Aşırı tuz tüketimi yüksek tansiyonun en büyük nedenlerinden biridir. Yüksek tansiyon da biliyorsunuz kalp krizi, felç ve böbrek yetmezliği gibi ciddi sağlık sorunlarının kapısını aralar. Bir avuç dolusu tuzlu kuru yemiş bile günlük almanız gereken sodyum miktarını kolayca aşmanıza neden olabilir. Üstelik bu kuru yemişler genellikle yüksek ısıda uzun süre kavrulur. Kavurma işlemi sırasında kuru yemişlerin doğal yağları oksitlenir ve trans yağlar gibi zararlı bileşikler oluşabilir. Bu, damar sertliğine yol açarak kalp sağlığınızı olumsuz etkiler. Yani hem tuzun zararı hem de kavurmanın getirdiği kötü yağlar birleşince aslında minik bir atıştırmalık gibi görünen şey vücudunuza sessizce zarar verir. Gelelim ikinci tehlikeli kuru yemiş grubuna. Şekerli, ballı veya çikolatalı kaplı kuru yemişler. Pastane vitrinlerini süsleyen, bayramlarda ikram edilen, hatta market raflarında enerji verici diye satılan ballı fındıklar, şekerli bademler veya çikolata kaplı fıstıklar.
Bunlar kuru yemişin doğallığını ve sağlığını tamamen ortadan kaldıran ürünlerdir. İçerdikleri yüksek miktarda ilave şeker, yaşlılıkta en büyük düşmanlarımızdan biridir. Kan şekerini hızla yükseltip düşürerek yorgunluğa, enerji dalgalanmalarına neden olurlar. En önemlisi, sürekli yüksek kan şekeri seviyeleri tip iki diyabet riskini artırır veya mevcut diyabeti kötüleştirir. Şeker aynı zamanda vücutta iltihaplanmayı tetikler. Bu da eklem ağrıları, kalp hastalıkları ve hatta beyin fonksiyonlarında gerileme gibi yaşa bağlı birçok sağlık sorunuyla ilişkilidir. Çikolatalı kaplamaların veya ballı şurupların içindeki doymuş ve trans yağlar da cabası. Bunlar da kolesterol seviyelerini yükselterek kalp damar sağlığınıza darbe vurur. Unutmayın, bir kuru yemişin lezzetini artırmak için ona şeker veya bal eklenmişse artık o sağlıklı bir atıştırmalık olmaktan çıkmış, şekerli bir tatlıya dönüşmüştür. Üçüncü olarak belki de en sinsi tehlikelerden biri. Açıkta satılan, bayatlamış veya küflenmeye yüz tutmuş kuru yemişler. Özellikle pazar yerlerinde, açık kuru yemişçilerde, cam kavanozlarda veya büyük torbalarda satılan ceviz içleri, bademler, fındıklar. Bunlar havanın ve ışığın etkisiyle hızla bayatlayabilir. Yani içlerindeki sağlıklı yağlar oksitlenerek acı bir tat alır ve zararlı bileşiklere dönüşür. Bu acıma durumu kuru yemişin besin değerini düşürmekle kalmaz, aynı zamanda vücutta iltihaplanmayı artırabilir. Daha da tehlikelisi, nemli ortamlarda yanlış depolanan veya uzun süre bekleyen kuru yemişlerde küf oluşabilir. Bu küfler aflatoksin adı verilen zehirli maddeler üretebilir. Aflatoksinler karaciğere ciddi zararlar verebilir. Bağışıklık sistemini zayıflatabilir ve hatta kansere yakalanma riskini arttırabilir. Yaşlı bireylerin bağışıklık sistemi zaten daha hassas olduğu için bu tür toksinlere maruz kalmak çok daha tehlikeli olabilir. Kuru, kuru yemiş alırken her zaman kapalı paketlerde, son kullanma tarihi olan ve serin, kuru bir yerde saklandığından emin olduğunuz ürünleri tercih etmelisiniz. Eğer bir kuru yemişin tadı acımsıysa veya üzerinde küf benzeri oluşumlar varsa kesinlikle tüketmeyin. Son olarak dördüncü tehlikeli kategori, işlenmiş, kızartılmış ve katkı maddeli kuru yemiş karışımları. Süpermarket raflarında kokteyl kuru yemiş veya özel karışım adıyla satılan, içinde genellikle kavrulmuş yer fıstığı, kavrulmuş mısır, leblebi, kaju ve bolca tuz ile baharat bulunan karışımlar. Bu ürünler çoğu zaman kalitesiz yağlarda kızartılır ve yapay aroma, renklendirici, koruyucu gibi birçok katkı maddesi içerir. Kızartma işlemi kuru yemişin zaten hassas olan yapısını bozar ve sağlıksız yağların emilimine neden olur. Bu tür işlenmiş ürünlerdeki yüksek sodyum ve sağlıksız yağlar kalp hastalığı riskini arttırır, kolesterolü yükseltir ve kilo alımına yol açabilir.
Ayrıca bu karışımlardaki bazı ucuz ve dolgu maddesi olarak kullanılan öğeler besin değeri düşük ve sindirimi zor olabilir. Yaşlılıkta sindirim sistemi hassaslaştığı için bu tür ağır ve işlenmiş gıdalar hazımsızlık, şişkinlik ve mide rahatsızlıklarına neden olabilir. Vücudumuzun ihtiyacı olan saf ve doğal besinler yerine kimyasallarla dolu bu karışımları tüketmek sağlığımıza hiçbir fayda sağlamaz. Hatta uzun vadede zararlı bile olabilir. Sağlıklı bir atıştırmalık arıyorsanız her zaman en doğal, işlenmemiş ve tek bileşenli kuru yemişleri tercih etmelisiniz. Bu dört tehlikeli kuru yemiş türünden uzak durarak kendinize büyük bir iyilik yapmış olursunuz. Peki o zaman ne yiyeceğiz? İşte şimdi mutfağımızın ve sağlığımızın yıldızı olması gereken o harika kuru yemişlere bir göz atalım. Çünkü doğru seçimler sağlığınızda mucizeler yaratabilir. Şimdi de gelin mutfağımızın ve sağlığımızın yıldızı olması gereken o harika kuru yemişlere bir göz atalım. Çünkü doğru seçimler sağlığınızda mucizeler yaratabilir. İşte yaşınız kaç olursa olsun, özellikle de altmış yaş üzerindeyseniz mutlaka beslenmenize dahil etmeniz gereken ilk ve en önemli kuru yemiş ceviz. Ceviz tam anlamıyla bir beyin yiyeceğidir. Şekli bile beyni andırır, değil mi? İçerdiği yüksek orandaki omega üç yağ asitleri sayesinde beynin bilişsel fonksiyonlarını destekler. Yani hafızanızı güçlendirir, odaklanma yeteneğinizi artırır ve hatta yaşa bağlı bilişsel gerilemeyi yavaşlatmaya yardımcı olabilir. Aynı zamanda ceviz güçlü antioksidanlar içerir. Bu antioksidanlar vücudumuzdaki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler ve iltihaplanmayı azaltır. Bu da kalp sağlığınızdan eklem ağrılarınıza kadar birçok konuda fayda sağlar. Günlük bir avuç dolusu ceviz, yani yaklaşık yedi sekiz adet ceviz içi, kolesterol seviyelerinizi dengelemeye, kan damarlarınızın esnekliğini artırmaya ve kalp krizi riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Cevizi nasıl mı tüketmelisiniz? İster kahvaltıda yoğurdunuza, yulaf ezmenize ekleyin, ister salatalarınıza serpiştirin, isterseniz de öğleden sonra sağlıklı bir atıştırmalık olarak doğrudan tüketin. En iyisi kabuklu ceviz alıp taze taze kırarak yemek. Böylece oksitlenmesini önlersiniz. Unutmayın, ceviz beyninizin en iyi arkadaşıdır. İkinci harika seçimimiz ise badem. Badem hem lezzetli hem de sağlık açısından tam bir hazinedir. Özellikle E vitamini açısından çok zengindir. E vitamini güçlü bir antioksidandır. Cildinizi yaşlanmaya karşı korur, bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve hücrelerinizi hasardan korur. Yani sadece içten değil, dıştan da güzelleşmenize yardımcı olur.
Badem aynı zamanda kalp dostu tekli doymamış yağlar ve magnezyum açısından da zengindir. Magnezyum, kas ve sinir fonksiyonları için hayati önem taşır. Kan şekerini dengelemeye yardımcı olur ve en önemlisi uyku kalitenizi arttırabilir. Evet, doğru duydunuz. İyi bir uyku için badem harika bir destekçidir. Lif oranı da yüksek olan badem, sindirim sisteminizin düzenli çalışmasına yardımcı olur ve kabızlık gibi yaşlılıkta sıkça karşılaşılan sorunların önüne geçebilir. Günlük bir avuç, yani yaklaşık yirmi yirmi beş adet çiğ veya hafifçe kavrulmuş tuzsuz badem tüketmek tüm bu faydaları sağlamak için yeterlidir. Sabah kahvaltınızda müslinize ekleyebilir, ara öğünlerde tek başına tüketebilir veya salatalarınıza doğrayarak farklı bir lezzet katabilirsiniz. Badem sütü de laktoz hassasiyeti olanlar için harika bir alternatiftir. Şimdi gelelim Anadolu'muzun incisi, Karadeniz'in bereketi olan fındığa. Fındık sadece lezzetiyle değil, sağlık faydalarıyla da öne çıkan bir kuru yemiş. Özellikle E vitamini, magnezyum, lif ve sağlıklı yağlar açısından oldukça zengindir. Ceviz gibi fındık da kalp sağlığı için çok faydalıdır. İçerdiği tekli doymamış yağlar kolesterol seviyelerini dengelemeye yardımcı olurken antioksidanlar damar sağlığını korur. Fındık aynı zamanda beyin sağlığı için de önemlidir. B vitaminleri, özellikle folat ve B altı vitamini açısından zengin olması, sinir sistemi fonksiyonlarını destekler ve bilişsel performansı artırabilir. Ülkemizde bu kadar bol bulunan ve bu kadar değerli olan bir besini doğru şekilde tüketmek, sağlığımız için büyük bir yatırım. Elbette burada bahsettiğimiz fındık tuzsuz ve mümkünse çiğ veya çok hafif kavrulmuş fındıktır. Kızartılmış veya aşırı tuzlu fındıklardan uzak durmalıyız. Günde bir avuç fındık ara öğünleriniz için harika bir seçenektir. Yoğurtla, meyvelerle veya sade olarak tüketebilirsiniz. Fındık ezmesi alırken de ilave şeker ve sağlıksız yağ içermeyen, sadece fındıktan yapılmış olanları tercih etmelisiniz. Bu küçük ama güçlü kuru yemiş enerjinizi artırmanıza ve genel sağlığınızı korumanıza yardımcı olacaktır. Son olarak dördüncü mucizevi kuru yemişimiz Antep fıstığı. Bu küçük yeşil cevher besin değeri açısından tam bir şampiyondur. Özellikle antioksidanlar açısından çok zengindir. Lutein ve zeaksantin gibi karotenoidler içerir ki bunlar göz sağlığı için hayati önem taşır. Yaşla birlikte artan makula dejenerasyonu riskini azaltmaya yardımcı olabilirler. Yani Antep fıstığı gözlerinizi korur. Ayrıca lif açısından da oldukça zengindir. Bu da sindirim sisteminizin düzenli çalışmasına katkıda bulunur ve tokluk hissi sağlayarak kilo kontrolüne yardımcı olabilir.
Protein içeriği de azımsanmayacak kadar iyi olan Antep fıstığı kas sağlığını destekler. Diğer kuru yemişlere göre daha az kaloriye ve daha fazla potasyuma sahiptir. Potasyum da kan basıncını dengelemek için önemli bir mineraldir. Antep fıstığını kabuklu olarak satın almak hem tazeliğini korumasına yardımcı olur hem de kabuklarını soyarken yavaş yavaş yediğiniz için porsiyon kontrolü sağlamanıza olanak tanır. Elbette tuzsuz veya çok az tuzlu olanları tercih etmelisiniz. Bir avuç dolusu Antep fıstığı ara öğünleriniz için harika, besleyici ve lezzetli bir seçenektir. Salatalarınıza veya pilavlarınıza ekleyerek de farklı bir lezzet katabilirsiniz. Gördüğünüz gibi doğru kuru yemiş seçimleriyle sağlığınız için çok büyük bir adım atabilirsiniz. Bugün sizlere sağlığımız için ne kadar önemli olabileceğini düşündüğümüz bazı kuru yemişlerin aslında özellikle altmış yaş üzerinde nasıl zararlı olabileceğini ve bunun yerine hangi altın değerindeki kuru yemişleri tercih etmemiz gerektiğini anlattım. Aşırı tuzlu ve kavrulmuş kuru yemişlerden, şekerli ve ballı kaplamalardan, açıkta satılıp bayatlama riski taşıyanlardan ve işlenmiş, katkı maddesi dolu karışımlardan uzak durmamız gerektiğini öğrendik. Bunlar kan basıncımızı, şekerimizi, kolesterolümüzü olumsuz etkileyebilir ve hatta sindirim sistemimize zarar verebilir. Ancak endişelenmeyin çünkü doğa bize sağlıklı alternatifler sunuyor. Beynimiz için omega üç deposu cevizden, kalbimiz ve cildimiz için E vitamini zengini bademden, yöremizin bereketli kalp dostu fındığından ve göz sağlığımız için harika bir antioksidan deposu olan Antep fıstığından bahsettik. Bu dört mucizevi kuru yemişi beslenmenize dahil ederek hem lezzetli atıştırmalıkların keyfini çıkarabilir hem de sağlığınızı destekleyebilirsiniz. Unutmayın, yaş almak demek sağlığımızdan ödün vermek demek değil. Aksine küçük ama bilinçli seçimlerle yıllarımızı daha dinç, daha enerjili ve daha mutlu geçirebiliriz. Her bir avuç ceviz, badem, fındık veya Antep fıstığı adeta bir sağlık yatırımıdır. Bu değişimler belki ilk başta zor gelebilir ama emin olun bedeniniz size minnettar kalacak. Kendinizi daha hafif, daha zinde ve daha enerjik hissedeceksiniz. Siz de bu videodaki bilgilerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Daha önce fark etmediğiniz bir şey var mıydı? En sevdiğiniz sağlıklı kuru yemiş hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Belki de sizin harika bir tarifiniz veya kendi deneyimleriniz vardır. Diğer izleyicilerimize de ilham vermiş olursunuz. Deneyimlerinizi duymayı gerçekten çok isteriz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız ve bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasını istiyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece yaşa özel sağlık sırlarını ve ipuçlarını kaçırmazsınız ve bu tür değerli bilgilere her zaman kolayca ulaşabilirsiniz. Yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz. Sağlığınız sizin en değerli hazineniz. Onu iyi koruyun.
Çünkü sağlıklı bir bedenle yaşamın tadını çıkarmak çok daha güzel. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.